Kandemirci, geçmiş olsun be yavrum. Nasıl oldun, toparladın mı bari biraz?
Sağ ol Servet abi, daha iyiyim. Biraz hırpalanmışım ya.
Haklısın be evladım. Hayat yoruyor insanı. Nerede o eski hastalıklar? Eskiden de hastalanırdık ama eskinin virüsleri daha insaflıydı. Rahmetli anacığım bir ballı karabiber yapardı. Onu içerdik, iyi gelirdi. Sonra bir de meşhur kara merhem vardı. Ağrıyan yerimize onu sürerdik. Vallahi enteresandır ama geçirirdi de.
Herhalde yediklerimiz de bozuldu be Servet abi.
Hay ağzını öpeyim be evladım. Haklısın. Ne yiyoruz bilmiyoruz ki. Her şey hormonlu. Artık hayatın nasıl olduğunu anlamak için insana bakmaya gerek yok ki. Domatese bak anlarsın. Domatesler sanki birer lastik top. Yengen ayıptır söylemesi sofraya domatesi getirdiği zaman vallahi bakıyorum şut çekmek geçiyor içimden. Şerefsizim.
E tavuklar da öyle değil mi?
Hay aklınla bin yaşa ya. Eskiden tavuklar pembiş pembiş olurdu. Böyle suyuna da güzel bir pilav yapılırdı. Şimdiki tavuklar fotokopi kağıdı gibi bembeyaz. Ne yapsan lezzeti gelmiyor damağına. Gezen tavuk yok ki. Hepsi böyle sıkışmış bir yere. Metrekareye 100 tavuk düşüyor. Hayvan kıpırdayamıyor. Ne lezzeti olacak onda? Sivri biberler cinayet aleti gibi. Bu kadar sivri biber olur mu? Maydanozlar eskisi gibi kokmuyor. Şimdi bunlar hormonlu diye organik domatesler çıkarmışlar. Sözüm ona. Onu 5 katı fiyatına kakalıyorlar insanlara. Ondan sonra da efendim sensin doktorlar çıkıyorlar televizyona. O kanserojen, bu kanserojen. Aman onu yemeyin, bunu yemeyin. Ne yiyeceğiz ulan? Şaşırdık ne yiyeceğimizi. Şimdi size tamamen doğal meyveler yolluyorum çocuklar. Babanıza yedirin. Şifa olsun. Tamam mı yavrum? Hadi bakayım yavrum, afiyet olsun. Antalya'dan bir ahbabım gönderdi bunları. Dalından. Taze taze. Vitamin deposu.
Oo, portakallar, narlar. Sağ ol Servet abi.
Benden aldığınız bir tane, eve götürdüğünüz 1000 tane. Eskiden böyle bilmeceler vardı. Komik komik çocuklara sorarlardı. Çarşıdan aldım bir tane, eve gittim 1000 tane. Nedir yavrum bu? Nar. Ha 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 ha. Aferin yavrum. Bir küçücük fıçıcık, içi dolu turşucuk. Nedir? Aha bildim limon. <laughs> Ne iptidai şeyler. Çocuklar şimdi bunu yer mi be? Herkes bilgisayarla. Oho ustam nerede ben nerede? Biz daha orada narda turşucuktayız. <laughs> Vay be.
Kandemir'cim affedersin lafa tuttum sizleri de üşütmeyin ben sizi. Hadi kendine dikkat et.
Ben şimdi bunları yer iyileşirim Servet abi, sağ ol.
Afiyet şeker bal olsun. <laughs> Gençler dikkat etmiyorlar kendilerine.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük? İki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?